Engin ye onu Engin, ye onu Engin.
Ya oğlum da benim şarjım.
Aldım.
Hadi özür dilerim bana. Barışalım.
Evet şimdi. <laughs> Evet. Evet, olay yerine geliyoruz. Evet, olay yerine Engin Bahattin'e tecavüz ediyor. Evet.
Peki.
Hadi Engin. Hadi Engin öp. Evet bahattin. Şimdi pozisyon değiştiriyorlar. Bir dakika.
Gençler sürünmeyin yerlerde.
Oğlum dursana.
<laughs> Pozisyon değişti. Evet, evet Engin. <laughs>
Evet.
Evet bahattin.
Depreşme. Oğlum bak depreşme.
<laughs> Evet tamam. Tamam yeterli evet. <laughs> Evet ikisi de çok yorulmuş. Bahattin gerçekten çok delikanlı bir çocuk. <laughs>
Oğlum dursana. Sana bir yatıştık ya. Abi. Abim burada ellemiyor.
<laughs>
Ya bayılırım seni bana.
Büyük mü geldi?